Söyleyeceğim. Bugün onu düşünüyordum. Luis Suarez Liverpool'dan ayrılıp Barcelona'ya gittikten sonraki Liverpool'un yaşadığı sıkıntılar eşittir Trabzonspor'un Sörloth'tan sonra bu ilk beş maçta yaşadığı sıkıntılar. Yani o parayla, gelen parayla ne alırsan al. İşte mesela Suarez'den gelen yüksek bonservis bedeliyle çok değerli bir böyle savunma oyuncusu alınmıştı. Hala bu gece de çok severek, beğenerek izlediğim. Acaba hücumcu olsaydı diye düşünüyorum sevgili Dejan Lovren.
O da golcü oldu.
Aramız daha mı iyi olurdu kendisiyle? Harika bir gol attı bugün Şampiyon Ligi'nde. Gerçekten. Allah ne verdiyse vurdu denir ya. Öyle vurdu, direkten dönüp sırta çarptı. seksen altı Dünya Kupası'nda öyle vardı. Brezilya kalecisi Carlos. Sonra da Malatyaspor'a gelen penaltı atışları Fransa maçı. Direkten döndü ama Carlos'a çarptı, gol oldu. Çok tartışılmıştı o zaman da. Direkten döndü mü temdit penaltısında iptal olması gerekmez mi diye. Hayır. E, gol kararı vermişlerdi. E, hatırlıyorsun Malatyaspor'a geldiği zaman Carlos'u, Serginho ve Eder.
Tabii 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 ki.
Üç tane efsane Brezilya oyuncu ama Eder pek oynamadan gitmişti.
Doğru.
E, şöyle bir şey var. Suarez hepsini oynayabiliyor. Mesela çift santraforda Lukaku çok iyi değil mi?
Doğru.
Lautaro Martinez'le beraber. Ya Lautaro Martinez ikinci forvet gibi oynasa da, Lukaku'nun biraz daha gerisinde oynasa da çift santrafor formatı o. Çünkü üç beş iki diyor Conte, kendisi söylüyor hocanın.
Hı hı.
Ama mesela Suarez Sturridge'le de çok iyi oynadı. Suarez Messi'yle de çok iyi oynadı. Suarez Uruguay milli takımında Cavani ile veya Forlan'la da çok iyi oynadı.
O üçlü tarihin en iyi üçlüsü müydü M S N?
Suarez, Suarez, Suarez Ajax'ta Liverpool'a gelmeden önce sol ön sağ ön de oynuyordu.
Onu da soracağım.
Taş gibi oynuyordu hepsi.
Evet.
Komple forvettir. Atletico Madrid maçlarını da Suarez'e sebep izlemeye çalışıyorum ben. Barcelona maçlarını da hani herkes Messi'ye sebep izler değil mi? Suarez'in o birkaç böyle kötü huyu vardı işte rakip ısırma gibi falan. Daha çok psikolojik analiz gerektiren, taktik analiz değil. Ee, Barcelona'da ondan sözleşme imzalarken hani artık kimseyi ısırmayacaksın yoksa diye bir madde koydurması da çok doğru bir hareketti, onu da söyleyeyim.
Suarez'e verdin oyunu yani buradan artık anladık onu.
Ya.